Evet değerli Art T V izleyenleri, şimdi burada tabii anlattığım konulara herkesin aslında kulağının aşina olabileceği, herkesin demeyelim ama toplumsal olarak bilinirliği çok, bazı örnekleri vererek kültür endüstrisinin ürünlerinin aslında küreselleşen dünyada kültür endüstrisinin de finans kapitalin mantığını izleyerek bir bütün hale, haline geldiğini, bütünleştiğini, yekpare bir organizma gibi işleyebildiğini düşünürsek, bugün ülkeleri birbirinden çok farklı olsa bile, yani ulusal devletlerin, iklimlerin, coğrafyalarının çok ayrı olduğu, öyle düşünülen, e, ülkelerin bağrından çıkardığı seslerin metalaşarak kültür endüstrisinin nesnesi haline geldiği durumlarda bu çıkan seslerin sunulduğu kulak piyasasının diyelim, sunulduğu kulak piyasasının kulak adedinin milyonlarla ölçüldüğü bir ölçek ekonomisinde, bir ölçek ekonomisinde kulakların müşterek paydasına doğru yaklaşma eğiliminde olduklarına dair bir ilham aldım ben. Şimdi, şimdi bu ilham aldıktan sonra bu ilhamımı sadece esin perilerinin fısıldamasıyla izah edemezdim. Buna bir <laughs> kuramsal çerçeve, bir nazari yapı kurmam gerekiyordu ki bu sezişim meşru hale gelsin. Şimdi inşallah diyelim, eğer internetteki, e, erişim ve veri aktarımı sorunsuz işlerse dinletili de olarak bunları, yani dinleterek de yorumlayacağım. Şimdi seçtiğim örnekler bilhassa tam da, e, Şöhretin, paranın, bilinirliğin ve efsanenin tabii, efsanenin zirvesine varmış örnekler ama biri İsveç'ten, biri Türkiye'den. Şimdi bu kıyas nasıl bir kıyas olur? Şimdi kıyas edilecek şeyler birbirinden çok farklı mahiyette olursa bu kıyasın sahih olup olmadığı, caiz olup olmadığı tartışılır ama kültür endüstrisi gibi bir kümeyi tarif ettiğimizde ve bu elemanları birbirinden pek de farklı olmayan, o kümenin elemanı olan X elemanı, Y elemanı, A elemanı, Ç elemanı diyelim kümenin. Şimdi o kültür endüstrisi kümesinin birleştirdiği ortak paydada bulunan şeylerin kıyası pek de caiz değildir diyemeyiz herhalde. Şimdi benim buradaki niyetim Eurovision'dan çok bildiğimiz ve aslında Eurovision'un meşhur ettiği ama acaba Eurovision mu meşhur ediyor yoksa küresel bir dünyanın bir kültür endüstrisi ağı var da o ağı idare edenlerin öne çıkardığı veya kitlenin rağbet etmesiyle bir e, o ağı idare edenlerin işine gelen bir tevafukun olduğu durumda elective affinity denilen, sosyolojide elective affinity denilen kavramla bir sinerjinin yakalandığı ve o sinerji yakalandıktan sonra ondan azami istifade edildiği bir durum mu var acaba? Şimdi mesela bu İsveç'in ABBA grubu böyle bir tarife uyar. Bir de bir Urfa İmparatoru var. Urfa İmparatoru öyle diyorlar. Şimdi o da İbrahim Tatlıses. Ama Efsane olmaklık ve hakikaten de kitleye mal olmaklık bakımından ve Türkiye'nin sınırlarının da ötesinde bir şöhrete ve kitleye kavuştuğu da anlaşılıyor. Yani küreselleşmiş aslında. Şimdi hem kültür endüstrisinin türlü fırça darbeleriyle şekillenmiş hem de küreselleşmiş bir, hatta efsane, efsane haline getirilmiş bir şahsiyet var. Şimdi biri grup, biri tabii fert, o ayrı ama şimdi her birinden ve süresi de zannedersem birbirine yakın tutulmuş. Bir de süreler tabii burada önemli. Yani şimdi üç ila beş dakika diyorum ben ona. Burada acaba şimdi üç ila beş dakikada ki reklamların süresi, televizyonda yayınlanan reklamların süresi saniyelerle ölçülüyor biliyorsunuz. Bu dakikalarla ölçülüyor. üç ila beş dakikada bir mesajı <clears throat> bir hedef kitle. Hedef kitle olmaz. Hedef alınan bir kitleye. Tabii eğer bir kitleye, kitleyi hedef olarak düşünürsek o kitlenin kürenin sathı mahallinde çok çok farklı konumlarda olduğunu düşünürsek nasıl bir hedef alınmışlık oluyor? O da hedef kitle olmaz tabii. Tesir altına, tesir edilmek istenilen insan kitlelerini düşünebiliriz. Tesir altına, yani tesir edilmek istenen insanlardan müteşekkil bir grubu, bir kümeyi düşünebiliriz. Şimdi hedef kitle olmaz. Şimdi bir defa hedef ile kitlenin, hedef kelimesiyle kitle kelimesinin birbirine bağlanması gerekir. Türkçe'de bir ulama olmadan, bir bağ olmadan o kurulamaz. Hedef kitle olmaz. Hedef alınmış, hedeflenmiş ve hedeflendiği tasavvur edilmiş desek daha doğru olur. Çünkü böylesine e, yüksek e, vasıflı kültürel mühendisliklerle uğraşanlar tabii sözümü unuttum. Yani şimdi bir okçuyu düşününüz ki nişan alırken bir milyon kişiyi kendisine hedef seçmiş veya tutmuş.
Bir okla <laughs> bir okla bir milyon kişi nasıl vurulacak? Şimdi o bir milyon kişinin müşterek bir vasfı olacak. Bir müşterek bir zafiyeti, müşterek bir açık noktası olacak ki o, o tek noktadan vurup hepsini vurmuş olsun. Şimdi demek ki burada hedeflemede bulunulurken öncelikle bunun bir kişinin ne kolunun ne kafasının yetmeyeceği kadar büyük bir proje haline getirilmesinin gerekliliği anlaşılıyor. Şimdi bir okçu bir hedefi okçuluk sanatının her raconunu yerine getirerek belli şartlarda vurabilir de hiç görmediği kadar uzaktaki hedefleri ve birden fazla sayıda, hatta sayıları milyonlarla ölçülen bir hedefi tek okla nasıl vurur? Şimdi burada ancak o çok farklı sayıdaki hedefleri tevhid eden bir unsur bulunursa ve o bir zafiyet teşkil ediyorsa, o zaman okçu hedefi görmese bile hesap, hesap ederek bir takım belki koordinatların verisini katarak hiç görmeden okunu attığında belki hedefi vurur. Şimdi hedef kitle deyince aklıma o geldi. Hedef kitle olmaz. Hedef alınmış değil aslında. Tesir edilmek istenilen. Ama bu tesir müsbet bir tesir de olabilir. Şimdi hedef deyince biz bunu askerileştirmiş oluyoruz ki bu yanlış bir şey. Şimdi eğer bir hüsnü zan varsa, yani hüsnü zanla düşünelim. Aslında o hedef alınmış kitle düşmanlaştırılan bir kitle değil. Bilakis sanatla, felsefeyle, kültürle seviyesi ve insaniyeti yükseltilmeye çalışılan, yüceltilme gibi bir gaye ile ihtimam edilen ve onları bugün bulundukları noktadan daha da yükseklere taşıma gibi bir niyetle bu tesirlerde bulunma gibi bir emel de güdülüyor olabilir. Şimdi bu ahval ve şerait içerisinde Biz belki bu ok, yay ve hedef mecazını da hiç kullanmasak olabilir. Ama şimdi üç ila beş dakikalık bir mesajın ve şimdi metaları doğrudan doğruya pazarlamaya matuf televizyonlarda mesela gösterilen reklamların birkaç saniye sürdüğünü bildiğimize göre şimdi bu neredeyse bir okun e, hareket halindeyken geçen süreye tekabül ediyor. Diyebiliriz ki belki o tür televizyon reklamları ok vızıltısı gibi ise bu tür kültür endüstrisinin üçer beşer dakikalık atışları da kıtalar arası balistik füzenin e, seyir süresiyle kıyas edilebilir mesela. Yahut bir orta menzilli füzenin yahut <laughs> bir kısa menzilli füzenin. Tabii ben bunları şaka ederek söylüyorum. Yani böyle bir şey olamaz. Peki böyle bir şey olamazsa acaba niçin biz kültür endüstrisinin neredeyse hangi dalını el atsak bu tür güdümlü şeylerle karşılaşıyoruz? Demek ki birileri hüsnü zanla değil, hakikaten de bir takım tesirleri oluşturmak ama bu tesirleri oluştururken kendi siyasi ve stratejik gündemlerine uygun bir zihniyeti oluşturmak maksadıyla da bu kültür endüstrisinin işlemesini kendi menfaatleri doğrultusunda çekiştiriyor olamazlar mı? Şimdi bir defa Türkiye'de sanattaki manipülasyonların nasıl yapıldığı, sanatla insanlara tesir ederek türlü türlü siyasi maksatlara varılmak istendiğini biz biliyoruz. Şimdi Türkiye için varit bu. Ama anlaşıldığı kadarıyla küresel olarak baktığımızda dünyada da dünyada da fevkalade bir eğilim, bu yönde bir eğilim var. Şimdi eğer böyle bir araçsallaştırma varsa, yani esin perilerini enstrümanlaştırıp belli siyasi, stratejik, kültürel veya bir zihniyetin yerleştirilmesini, zihniyetin dönüştürülmesini amaçlayan yaklaşımlar varsa orada esin perileri ve onların fısıldadıkları şeyler pek işitilmez. Daha ziyade o siyasi veya ideolojik, ideolojik gündem sahiplerinin sesi işitilir. Şimdi bu meseleye çok boyutlu bakmak lazımdır. Şimdi saf manasıyla baktığımızda, hüsnü zan ederek baktığımızda diyebiliriz ki bu küredeki sekiz milyar olduğu düşünülen nüfus, insan nüfusunun tabi hali barbardır. Şimdi bu kabulle düşündüğümüzde o barbarları medenileştirmenin usullerinden biri de kültür, bilim, sanattır. Bunun bugünkü şartlarda yapılmasının feasible olan usulü kültür endüstrisi ve kültürün tabii endüstrileştirilerek ve e, kitlesel hale getirilerek kültür endüstrisi medyasından sunulmasıdır. Şimdi böyle de bakabiliriz. Ama şöyle bakmamız da mümkün. Şimdi kitle aynı kitle ve dünyada muayyen iktidar odakları var. Şimdi o iktidar odaklarının kendi siyasi gündemleri, kendi toplumsal tasavvurları var. Yani kendilerinin tahayyül ettiği bir toplum tasavvuru var. O toplum insansız olmaz. Demek ki insanların ona uygun tarzda yetiştirilmeleri lazımdır diye düşünülmüşse, fevkalade işlevsel olabilecek şey bu kültür endüstrisidir. Şimdi bir de meseleye bu açıdan bakmak lazım. Şimdi ama bu durumda da esin perilerinin fısıldadığı, yani sanatkarlara fısıldadığı şeyler işitilmez. Orada daha ziyade ne işitilir? İşte o daha sert, kaba saba vurgular işitilir. Şimdi bakınız, demek ki kültür endüstrisi iktisadı siyasisiyle, ideolojisiyle, derin siyasetiyle, makro siyasetiyle, ulusal siyasetiyle, yerel siyasetiyle demek ki ciddi bir mesele. Ha tabii şu parantezi de açalım. Şimdi bu bunun tamamen dışında olan münferit kişiler esin perilerin kendilerine fısıldadığı şeyleri sanat meraklılarına sunabilirler. Ama eğer bu bir sanayi boyutuna varmıyorsa, ticari bir mahiyeti yoksa, bu şahsi bir sanat teşebbüsü olur. Teşebbüs bile olmaz. Amatörce bir şey olur. Ama dikkat ediniz, şimdi makro iktidar öyle bir şey ki, mesela benim amatörce bu Art T V'yi kotardığım bağlamda diyelim. Şimdi böyle bir şeyin imkan dahilinde olması için öncelikle sosyolojik olarak benim bu kanalı kurup işlettiğim fennin, fenni cihazların, bunların iletişiminin, bunların iletişimini sağlayan protokollerin, e, bu düzeni küresel olarak işletecek kurum, organizasyon, bürokrasilerin mevcudiyeti gerekiyor. Şimdi internet denilen ağ başka türlü işler mi? Dolayısıyla ben burada esin perilerin bana fısıldadıklarını söylesem bile onları işitecek muhatabım ancak bu medya, bu mecra vasıtasıyla onları belki işitir, belki işitmez. Şimdi demek ki Mesajı veren ile mesaj verilmişlerin arasındaki rabıtayı veya bağlantıyı sağlayan unsur nedir? Yine düzenin ortaya çıkardığı bir unsurdur. Şimdi böyle olunca da tabii şahsi olan her şeyde olduğu gibi tesiri bunun cüz'i olur ve bunun kitlesel bir tesiri olmaz. Yani şimdi hem izleyenlerin, dinleyenlerin niceliği itibariyle belli bir limiti aşamaz. Konuların ağırlığı ve yoğunluğu ve az bir zümreye hitap etmesinden ötürü zaten ticari hiçbir e, şeyi olamaz, anlamı olamaz. Ticarileştirilemez bile. Çünkü böyle bir şeye kimse para ödemez mesela. E, dolayısıyla tamamen şahsi, amatör ve o kişinin nefesiyle kaim kalır. O kişinin e, bilgisi, görgüsü, o kişinin şahsi fikirlerinin bir bileşkesi olarak kalır. Yani bugünkü bugünkü düzenin kolektiviteyi, kolektif faaliyetleri esas alan e, yaklaşımlarının yanında mesela şöyle diyebiliriz, şu mecazı verelim. Bir at arabası veya bir öküz arabası düşünün. Ben onu sürüyorum. At arabası veya öküz arabası. Yani çingenelerin sürdüğü <laughs> arabalar vardır ya. At arabası, öküz arabası. Ama otobandan gazlayıp gelen ve hızı benimkiyle kıyası gayri kabil hızlarda mesafeleri kat eden teknolojinin son harikası olan diyelim ki taşıtlar var. Şimdi demek ki bugünkü bugünkü çağ, çağımızda bu tür ferdi, şahsi teşebbüslerin ancak bir çingenenin sürdüğü at arabası veya bir öküz arabası, kağnı diyebiliriz. Kağnı. Bir kağnının fevkalade modern bir binek taşıtıyla kıyası gibidir. Ha şimdi bu tabii ne, ne manaya gelir? Bu evvela bir yabansılık, bir marjinallik ve düzenin gerisinde kalmışlık, ötesinde kalmışlık, fosilleşmişlik ve çağa intibak edememişlik gibi bir durumu da tasvir eden bir mecazdır. Şimdi ben dolayısıyla bu Art T V'nin yayınlarını biraz da bugünkü düzenin medyasıyla kıyas ederken tabii böyle bir durumun mevcut olduğunu da kabul ediyorum. Şimdi bir Kaan'ı o Kaan'ın üzerinden geçi geçiveren jet uçakları. Diyelim ki Kaan'ı saatte, <laughs> saatte bir millik mesafeyi kat ederken jet uçakları saatte küreyi arzın çevresinde üç tur atıyor mesela. Şimdi benim durumum öyledir. Şimdi ben bu durumu bildiğim için ona uygun şeyleri yapabilirim ancak. Onlarla ben rekabet edemem. Ama tabii yavaşlığın, ahesteliğin, durmuş oturmuşluğun, mollalığın da kendine mahsus faziletleri olabilir. Şimdi bu tabii çağımız bir hız çağıdır. Tüketim çağıdır. Düşünmemezlik çağıdır. Para kazanmanın ve kazanılanı tüketmenin, yani tüket ya tutmanın, tuttuğunu yatırıma dönüştürmenin çağıdır ve böyle bir edimin fevkalade hızlıca yaşanılan, her şeyin hızlı yapıldığı, bir düzende yapıldığı, yapılmak mecburiyetinde kalındığı aşikardır.
Ama bazı şeyler var ki ancak yavaş yavaş, aheste aheste, olgunlaşa olgunlaşa, evrile evrile tam kıymetini, manasını ve misyonunu bulur. İşte benim bu Art T V'deki sunumlarımda, konuşmalarımda, düşüncelerimde, her şeyde izlediğim, benimsediğim diyelim, benimsediğim yaklaşım budur. Hep dikkat ederseniz her şeyin klasiğini öne çıkarma yanlısı oldum. Klasiklerden pek şaşmamak gerekir. Klasikler, <laughs> şimdi çok muhafazakar bir yaklaşım denilebilir ama klasiklerden şaşmamak gerekir. Şimdi klasiklerden şaşmamak ve on dokuzuncu yüzyılı aşmamak gerekir. <laughs>